Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte karşımda üç tane cengaver var. Cengaver dedim şimdi üç, ikisi bayan, bir tanesi de çok sevdiğim bir kardeşim. Dediler ki abi biz sana üç kişi yok ederiz seni, biz yeneriz. Ben de elinize ne alabiliyorsanız alın dedim ama büyük ihtimalle M yirmi dört versus atacağız gibi arkadaşlar. Şimdi sizlere güzel bir maç sergilemek için elimden geleni yapacağım. Bu arada bu tarz videolarda siz de yer almak için yorumlardan nacizane I D bilgilerinizi verebilirsiniz. Sizleri de davet ederim kardeşlerim. Birlikte versus atarız.
Team match, let's go.
Şöyle bir girelim bakalım. Bu arkadaşlar gerçekten çok kötü değiller bu arada. Ama tabii ki
The blue team has scored for the first time. Clear! Reloading!
evet. Şu anda
Enemy down!
Woo! Süper bir dönüş. Gerçekten. Tümünü açacağım ama bir saniye.
Dead!
Tümünü açacağım. Yapma be Davut. Şu tümünü bir açayım. Heh. Tümünü açtım. Devam. Oh. Oh Davut.
Güzel abi güzel.
Tümünü açtıydım ya. Tüm...
Expired!
Oo.
Enemy down!
Hay maşallah. Ama Emine
Nice shot! Cover me!
Devam kedi. Arkadaşlar Davut iki sefer vurdu bizi. Tebrik ediyorum yani kardeşim. Oo geçti. Yakalayamadım. Nerede yakalarız?
Target down!
Şurada yakalarız. Oo bunu kötü timingi.
Killing spree for the blue team!
Oo İrem Nur. <laughs> O az, a, bazen ayarlayamıyorum. Aha.
Nice shot!
Aa, olmadı.
No mercy!
Başka? Canım da full değildi.
Expired!
görmedim ki vurayım.
Reloading!
<laughs> Evet, süper.
Görmedim.
Evet, şuradan geliyor.
Dead!
Şuradan. Al, yemedi bak bu.
Hadi hadi.
Bu tehlikeli ya. Aa süper Davut. <laughs> Davut kardeşimizi tebrik ediyoruz. Valla.
Enemy down!
Davut bir yat aşağı.
Aga vuramadım ben.
Dead!
Oo!
<laughs> Oğlum dur lan. Aa!
No mercy!
Oh be. Nazar Şener. Ve şöyle de Allah.
Ama body yedi.
Target down!
Davut'u da aldık.
Aga body attım herhalde. Bilmiyorum ki.
Killing spree for the blue team!
İrem de geldi. Arkadaşlar vallahi böyle çatır çutur şapur şupur götürüyoruz arkadaşları. Oo.
Clear!
Ya body yedi, body yedi.
The blue team is in the lead.
Woohoo
YouTube arkadaşlar.
Reloading!
baby. Harika. Hızlı bir maç.
Kill!
E bu ne?
Oo süper bir.
Sanki <laughs> body yedi.
Oo bomba. Bomba geliyor. <laughs> Evet. Devam ediyoruz.
Dead!
Ay,
Nice shot!
Sağdan soldan, şuradan buradan devam ediyoruz arkadaşlar.
Dead!
Acımasızca katliama devam. Dört mermim var. Yapma be Davut. Yapma be. Birazcık geç kaldım arkadaşlar.
var ya.
Enemy down!
Şöyle.
Kill!
Şöyle. Ve abi nasıl vuruyorsun böyle diyorlar.
Oha ya.
Aha. İrem beni havada <laughs> havada hoplattı yemin ediyorum.
Hocam Allah Allah.
Evet arkadaşlar. O bombalarla geliyorlar. Hop hop hop. Yapma be. İrem Nur coştu kardeşlerim. Acımadı. Hop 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 hop.
Aga bu ne?
La la. Oğlum birini bu. İlk gelen ölür dedim, ölmedi.
Ben ölmem.
Abi şu anda konsantrasyonum iyice kaydı. dört üç kişi aynı anda saldırıyor.
Dead!
Oha nasıl yemek?
Tek tek.
Clear!
Ya bu ne?
Hadi be! Milisaniye ile kaçırdım. Evet ama gidişine vuracaktım, kaçtı. Yapma.
Half of the match is over, and the
Hayır ya.
Terbiyesizim, elime bir şey geldi.
blue team is in the lead. Target down!
Ya Akü bu ne ya?
Şöyle Davut. Yapma. Vallahi İrem Nur gerçekten kendine güvenmeye başladı.
Oha.
Ama artık arkadaşlar şuradan
Target down!
Bu ne ya?
Oh! Birazcık arkadaşlar sona yaklaşıp onları
Allah.
Ben öldürdüm mü?
yaklaştıracağım. Challenge olsun.
Clear!
Yapma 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 yapma. Ah!
Great. You're
Allah.
Aa, vurdum body
about to win.
The blue team is heading to a
İrem.
La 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 la
Ya
perfect win!
la.
vuramıyorum ya.
Cover me!
Ah! İrem Allah belanı.
Aa, vuramıyorum.
Ah!
Al al Allah Allah.
<laughs> Ya bu İrem ne ballı ya. Yemin ediyorum çok ballı bir kız ha.
Dead! Kill!
E bu ne ya? Mermi de izlemiyor.
Yapma be.
Ay.
Bir fark koyacağım arkadaşlar.
Expired!
Ay İrem bir tane vurdum yine ya.
Öf bıktım.
Woohoo! Vurayım, vurayım mı vurmayayım mı arkadaşlar? Oo, yok ediyorlar.
Deliriyorum.
Acaba maçı çevirebilecekler mi?
Aa, vuramadım.
<laughs> Vuram.
<laughs>
Oo, vuramıyorum. Ölecekler diye de korkuyorum ha. <laughs>
O Davut yargı
Killing spree for the red team!
Maşallah deyin lan bak öleceğim. Gebertirim.
Aynen.
Bak sinir.
Hepsinin de ayaklarını ayaklarına sıkıyorum. Abi yetişiyorlar. Buraya ses yapacağım ha. Son kile kadar.
yedi. Aa, öl. Yumruk. Neredesin kardeşim?
Oo, yumruk yumruk
Abi kusura bakma.
Blue team victory.
yasak. Yumruk yasak. Ben bilerek vurmuyorum.
Ya yumruk atacaktım.
Ben bilerek vurmuyorum. Siz bana yumruk saldırıyorsunuz. <laughs> HaLeS yumruk yedi dedirttirir miyim lan? <laughs> Evet.
Yumruk atacaktım.
Elinize, elinize kolunuza sağlık. Bir de A R yapalım mı?
Evet.
El,
Pardon.
Ağladım ya.
elinize kolunuza sağlık. O yumruğu çekmeseydiniz daha otuz dokuza otuz dokuza kadar götürmeyi düşünüyordum.
Ay.
<laughs> Şey, ben şey alacağım.
Bence tamam.
Ben mutant alacağım. Siz de istediğiniz gibi M dört alabilirsiniz. Beryl alabilirsiniz.
Tamam.
A K alabilirsiniz.
Tamam. Yine üç verebilir mi?
Tamam hadi bakalım. Bekliyorum. Ben mutanttayım.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar gizli silahım mutantla efsane bir fight atmayı düşünüyorum ama bakalım. Tabii ki iyiler bu arada, kötü değiller. Ben mutantımı aldım arkadaşlar. Mutantla onları yenebileceğimi zaten düşünmeyeceklerdir.
Team match, let's go.
Şöyle bir başlayalım. Daha önce de bir arkadaş grubuyla dörde
The blue team has scored for the first time!
dörde bir çekmiştim arkadaşlar. Lafım yarıda kaldı, kusura bakmayın. Arkadaşlarla dörde karşı bir çekmiştik ama onda ses almamış ne yazık ki, o videoyu yayınlayamadım. Onlara tekrardan buradan sesleniyorum. Bu videoyu izlerseniz buyurun gelin.
No mercy!
Oo, çok iyiler. Tabi biraz geç buldum ya. Bulamadım daha doğrusu.
Reloading! Killed! Clear!
Yapma. Orada kötü bir açı verdim.
Expired! Enemy down! Cover me! Kill!
İmkansızdan döndüm. Yemin ediyorum orada var ya, imkansızdan döndüm. Bir saniye ses açıyorum. Lan ses.
Target down!
<laughs> Ses açıyordum.
Ya.
Yapma yapma yapma.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Free.
Dönemedim. Arkadaşlar sesi açmaya çalışmasaydım orada tabii ki daha iyi iş çıkarabilirdim. Şurada bir yerde olmaları lazım. Gösterin. Kaçamadım. A V M'ler, M iki yüzler. Vallahi ellerine ne geçerse saldırıyorlar. Yapma be. Arkadaşlar acilen toplamam lazım.
Kill!
Biraz onları gafil avlayarak oynamam lazım.
No mercy!
Birazcık kombomuzu arttırmamız lazım.
Cover me! Dead!
Burada burada.
Enemy down!
Aa! <laughs> Arkaladılar.
Güzel güzel.
Davut gel lan buraya. Bomba çekti ya.
Nice shot!
Oha ama canı yok. Yani vardır da.
Cover me!
<laughs> Buradan çıkamam. <laughs> Orada da çok kötü. İki, ikili dolaşıyor kızlar arkadaşlar. Kızlar ikili dolaşınca tabii ki.
Kill!
Bakın şimdi size bir tane TikTokçunu
No mercy!
Aa.
Reloading! Kill!
Abi canı yok, yemin ediyorum canı yok.
<laughs> Haha, yapamadım.
Tamam ben de zaten.
Benim nasıl vurduğum. <laughs> Ya büyük ihtimalle zaten yenerim. O midem bulanacak.
Cover me!
Oo! Çok güzel. Acaba yenebileceklerini bir düşündürttürsem mi bu alanda?
Dead!
on altı.
The blue team is in the lead. Enemy down! Reloading!
Aynısını be.
Alan savunması yapsam zaten vuramazlar da. Ben de hani üç kişinin arasına rushlama yapıyorum.
Nice shot!
Yapma, reload'a girmeyecektim. Reload'a girmemem gereken yerler var. Woohoo!
Ay çok vurdum.
Bunlar üç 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 kişi dolaşırlar.
Oha ama ya.
No mercy! Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Expired!
Oo, ne kadar çok zor vurdum onu. Toparlayamadım arkadaşlar. Ama geliyor.
Kill!
Yapma be. Tabii ki mutant da zorluyor arkadaşlar. Yakında iyi ama
No mercy!
her seferinde basmak zorunda.
Reloading!
Ya bu ne? Canı yok yemin ediyorum belki.
<laughs> Be. Tamam. Biraz mutantı bırakayım arkadaşlar. Zaten mutantla neler yapabildiğimizi gördünüz.
Bu arada M dörtte yapamadım. Çünkü arkadakine odaklandı. Nişan yardımı açık ya çocuklar.
Target down! Clear! Target down! Cover me! Nice shot!
Aynı şey.
Reloading!
Lan!
Killing spree for the blue team!
<laughs>
Ay bu ne ya?
Abi başka bir silah var mı? Şöyle bakayım. Aa, A K. Aa, A K oyun. Neyse bir tane vurayım. Bir tane vuracağım, ondan sonra intihar edeceğim arkadaşlar. Tabii ki o da vurabilirsem.
Expired!
<laughs> Evet. Onu da vurabilirsem demiştim. Dur bir de A K deneyelim arkadaşların üstünde.
Dead!
Abi, abi, abi.
Great. You're about to win.
Oha ya.
The red team doesn't have a lot of time left. Clear! Reloading! Expired! Cover me!
<chuckles> Sola bakalım adam sağdan.
Killing spree for the blue team! Kill!
Son kill tabanca.
Ne? Ya.
Son kill tabanca. Şartı bozmayacağım.
Blue team victory.
İrem'e nasipmiş.
Bravo.
<laughs> Son kill tabanca dedim. Bir yerde kaçırmışım ben.
Kötüler
yirmi, otuz dokuza çabuk geldi.
Evet.
<chuckles>
Benim peki hep yandan gelip vurma.
Ee, yoksa <laughs>
Abi yayında mıydın yoksa YouTube'a video mu çekiyordun?
video çekiyorum şu anda. Çektim bunu da atmayın derseniz atmam. Çok önemli değil.